Bunu <laughs> yüzümü gösterdikten sonra bunu kaydedeceğim.
Teşekkür ederim aşkım.
Afiyet olsun.
Kübra bak böyle gösteriyor. <laughs> Ya var ya kardeşim ya. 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 Ya vallahi var ya.
Yani bu yaşa kadar böyle kelimeler yazarak nasıl gelmişsiniz? Bu yaşa kadar böyle kelimeler yazarak nasıl gelmişsiniz? Ben çok merak ediyorum. iki üç kelime yazıyorlar. Konuştuklarını zannediyorlar. Laf söyledik zannediyorlar.
Terbiyesiz saygısızlık yapanlara ben muhatap olmuyorum. Arkadaşlar
Yorumlar
şey aç, buradaki insanlara iş çıkmayacak.
kapandı mı?
Buradaki müptezellere iş çıkarmıyorsun. Aç.
Evet. Onlar
Aç, buradaki müptezelleri rahat ettirmiyorsun. Mehmet Yıldız aç. Neyse öyleyiz.
Allah okuyacağız.
Anladın Mehmet Yıldız? Biz öyleyiz.
Okuyacağız.
Anladın Mehmet Yıldız? Biz biz delikanlı aramıza bacımıza sövdürmeyiz. Bir deli terbiyesizlik yapanlara ben analarıyla hatırlanıyorum. Tamam mı? O yüzden karışma, boş ver baba. Tamam mı? O yüzden karışma, boş ver baba. Zemheküller sağ olasın Can.
Falan ya.
Zemheri.
Şu hedefimizi bir tamamlayalım bugün inşallah.
Vallahi şu donut görevini tamamlasak on numara olacak ya.
Evet. Ama evet, hedeflerimizi hep tamamladık da bir tek bu danıtta böyle şey yaptık.
Aynen öyle vallahi aşkım.
Takıldık.
Hadi Pamuk Hanım yola. Vallahi billahi ya.
İstiyoruz.
Arkadaşlar vallahi ben ben bunu canlı yayını açıp ben eşim için açıyorum. Ben çoluk çocuğumun rızkını, eşimin rızkını gidip de sağa solda hiçbir yerde harcamıyorum. Harcamam da, tamam mı? O Osman Uyanık, cansın kral. Baş tacımsın. Bakalım Osman, Osman Uyanık mı gönderdi onu? Nerede?
Gözükmüyor.
Nikah kardeşim bugün gittik, işlemleri tamamladık. İnşallah gün verecekler bize.
Saatleri Trendyol'dan aldık.
Arkadaşlar tren var mı? Tren tren. Veyahut da e, Kübra e, motor seviyor. Motor var ya. Motor gönderirseniz vallahi on numara olur ya. Veyahut da yavru kedi aslan.
Luna Park.
Luna Park on yedi K jeton. Kimse göndermez. on yedi K jeton burada gönderecek adam yok.
Sabredemiyorsan o zaman kapı oldu, Allah'a emanet çıkabilirsin.
<laughs> Arkadaşlar donut gönderen var mı? Donut görevi lazım bize ya. Donut ya. Arkadaşlar altmış tane donut lazım. Kim gönderecek sizce?
Şu hedefi artık tamamlayalım ya. Of ya.
Bu nedir ya?
Of ya. <laughs>
Paspasa verecek bir T L bile yok. Bay bay. Natalya teşekkür ederim.
Benim de sana ağzımızı açacak bir kelime yok.
Arkadaşlar donut'tan her, her, her bir kişi beş tane gönderse tamamdır. Veyahut da dört tane gönderse tamamdır arkadaşlar donut.
Osman Uyar hem TikTok hem Google gönderdi. Teşekkür ederiz. Teşekkürler lütfen.
Osman, Osman iki gözüm benim. Canım kuzenim benim. Arkadaşlar Osman Uyan'ı takibe alın. Osman Uyan'ı benim kuzenimdir. Hem kardeşim hem kuzenim. Yani Osman canını yerim senin kuzen. Görüyorsunuz değil mi? Bakın benim akrabam, benim kuzenim bana gönderiyor. Ben kimseden istemiyorum. Ha donut varsa gönderin diyorum ama onun dışında bakın benim kuzenim bana gönderiyor.
Evet, birbirimize hastayız. Hastalar diyor bize birbirimize, sen bana hastasın, ben sana hastayım.
Ben bağımlıyım arkadaşlar. İşime bağımlıyım. Sarı teşekkür ederim. Zafer Temel teşekkür ederim. Donut. Arkadaşlar beşer tane Donut'tan beşer tane. Zemheri beşer tane. Donut'tan beşer tane. Herkes beşer tane gönderse görev tamamlanır. Ben bir lavaboya gidip geleyim, tamam aşkım.
Tamam.
Teşekkürler.
Ya çok tatlı teşekkürler diyorsun.
Sen de çok güzel diyorsun aşkım.
Ben beş buçuk aya gireceğim. Beş buçuk ay tamamlanıyor. Arkadaşlar donut varsa donut alabilir miyiz? Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın? Evet, siz de bize böyle laflar yapıp siz de böyle hakaretler yaptığınız için siz de bunları yaşayacaksınız. Yaşatını yaşatmadan ölmez, ölmezsiniz diyorsunuz ya. Çok haklısın. Şey, Mehmet Yıldız yorumları açabilir misin sana zahmet?
Yorumları kapattım yine.
Yok, açtı şimdi.
Mehmet Yıldız yorumları kapatma. Ben kapat dediğimde kapat kral. Kapatma vallahi sana da şimdi fırça çekerim ha.
<laughs> O da şey yapıyor ya, biz üzülmeyelim diye ayarlamaya şey yapıyor.
<laughs> Ya biliyor biliyor. Ya biliyor, ben ona makarasına takılıyorum. Ben onu seviyorum. Ben şakalaşırsam, şakalaşırsam moderatörüm de şakalaşırım. Kimseyi ilgilendirmez.
Ama iyi moderatör yani. Çok iyi denk geldi.
Tabii ne zaman girsek her zaman yayında hazır. Hiç konuşmamıza gerek bile yok, hemen hazır.
Gayet dengeli ve düzenli bir şekilde yürütüyor yani işini.
Aynen. Yok Mehmet Yıldız'ı değişmem hayatta. Kimseye de değiştirmem. Osman Uyanık kuzen yeter kuzen, cansın vallahi, Allah razı olsun. Kendini sıkıntıya sokma baba. Çekirdek yedim arkadaşlar.
Evet. Allah, ben hep akrabalarıma, çevreme, eşime, dostuma istedim. Dedim Allah'ım dedim eşime, dostuma, akrabama dedim her zaman dedim üç ver bana dedim bir ver dedim. <clears throat> Akrabama vermiş işte Rabbim, kurban olayım Allah'a. <laughs>
Ama sen şey yani sen mesela hani senin bir ekmeğin olsa onun hepsini verirsin yani. Kendinden önce başkasını düşünürsün. Sen öyle bir insansın.
Ben öyle olduğum için işte dışlanıyorum ki boş. Baban yalan konuşuyor. Benim namusumla, şerefimle oynuyor. Ama babanın yatacak yeri yok. Baban insanlar gözünde adam olsa ne yazar ki? Allah'ın gözünde bir kerem eksik durumda. Çünkü yalan konuşuyor. Ki bu asla insanlar önemli değil. Rabbim Teala daha önemli. Yani o yüzden diyecek bir şeyim yok yani.
Ya bak bak.
Aşkım vallahi sabah altısında altısında ben onu bunu bilmiyorum ama harbiden makara oluyor oflular. Harbi yemin ederim Lazlar öyle bir makara oluyor ki abi hayatta canım sıkılmaz onların yanına gideyim. Hayatta canım sıkılmaz yani. Özkan teşekkür ederim sağ olasın Can.
<laughs> Teşekkürler.
Arkadaşlar danıt görevine kim yardımcı olacak bizim danıt? Sabitledik böyle.
Evet hadi bakalım. Tamamlanması dileğiyle.
Aleykümselam arkadaşlar. Vallahi of, oflu veyahut da Laz arkadaşlarım olsun mevzuya gireyim. Yemin ederim gözüm kapalı girerim. Her türlü gözüm kapalı girerim. Abi ne çekerlerse çeksinler harbi üstlerine gidiyor yani. O derece oflular ve şeyler adam gibi adam yani. Teşekkür ederim. on tane danıt geldi Can.
Evet bir tane daha geldi. Alaklı. Alaklı. Trabzon Alaklı tarafından. İsmi Alaklı'yla kullanıcı adı.
Arkadaşlar gönderdiğiniz danıtlar için Allah razı olsun. Görevi bakalım tamamlayacağız mı? Arkadaşlar şu an şey görev e, P K almıyorum. Veyahut da konuk istek almıyorum. Çünkü telefon donuyor. Ovacık teşekkür ederim. Sağ olasın lütfen.
İran'dan da var.
Özkan teşekkür ederim. Sağ olasın Can.
İran'a da selam olsun.
Arkadaşlar bir şey içmiyorum. Red Bull içiyorum sadece. Yani Red Bull içiyorum kardeşim. Bir şey içmiyorum. Yani Allah aşkına Red Bull'u içtiğimiz Red Bull'a da kalkıp bir şey diyorsanız harbi ne diyeyim yani.
Ha, aynen öyle.
Gözünün üstünde neden kaşın var da derler.
Evet arkadaşlar bu, <laughs> bu kaşı da Allah-u Teala yarattı. Ben değil yani. <laughs> Yani Allah yarattı, ne dedim, ne dedim aşkım yani. Ha bir de çekirdek yiyoruz arkadaşlar. Ya kardeşim bak, ben eskiden alkol içseydim kalkıyordum alkol masamı gösteriyordum. İçiyordum diyordum, anlatabiliyor muyum? İçiyor diyordum yani ama içmiyorum şu an. İçsem içiyor derim.
Ben hatırlıyorum önceki yayınlarda.
Değil mi? Nasıl masayı gösteriyordum ama?
Zaten biz o sırada tanışmıyoruz. <laughs>
<laughs> Ve hatta beraber yayın yaparken beraber alkol içiyorduk ya o zaman da.
Evet.
Nasıl yayında gösteriyordum herkese?
Güzel ama. Çok da güzel gör ama şey güzel hazırlıyorsun.
Gösteririm abi yani.
Hem görselliği güzel yapıyorsun hem uyumanı çok güzel yapıyorsun.
Aynen değil mi? E gösteririm arka yani gösteririm aşkım, niye göstermeyeyim yani?
Çerezler, çikolatalar, meyveler.
Aynen, boşu boşuna o kadar şey yazıyorlar, yazmasınlar diye.
Mersin'e de selam olsun.
Mersin'de
Zonguldak, Samsun,
dişim çok kötü ağrıyor ya.
Kırıkkale, Erzurum. Her yerden var ama.
Allah razı olsun kardeşim. Bize mutluluklar dileyen, dileyenlere herkese Allah razı olsun kardeşim. Kübra gözünü de açıyor. Kübra gönlünü de açıyor.
Yok, gözümü açayım mı?
Aç. <laughs> Vallahi ya.
Daha da açabilirim. <laughs>
Arkadaşlar bugün yarın Kübra'ya bir tane hesap kuracağım. Haberiniz olsun. Kübra'ya bir tane hesap kuracağım. Haberiniz olsun. Kübra'nın da yeni bir tane hesabı. Kübra'da bir tane başka.
Benim hesabım olduğunu zannediyorlar.
Aynen. Bir şey olmaz. O, o, o senin fanın.
Evet.
Aynen içiyorum kardeşim, içiyorum içiyorum. Aynen içiyorum. Aynen, aynen.
Evet. Yani
İçiyorum ama bak ne içiyorum. Red Bull içiyorum. Oh ne güzel.
enerji.
İçiyorum ama ne içiyorum? Sigara içiyorum, ne güzel. Oh. Enerji.
<laughs>
Tamam kardeşim, doğruluyorum seni. Başka ne diyeyim yani? Bak ben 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 yalancı rezil bir insan oluyorum. Sen yalancı bir insan olmuyor. Bak seni düşünüyorum yine.
Alkol yok yok bak alkol içiyor diyorlar, tamam mı?
Doğru.
Tamam kardeşim alkol içiyorum. Veyahut da narkotik mi? Tamam narkotik içiyorum. Başka ne içeyim? Ne diyorsunuz başka? Tamam kardeşim doğru diyorum size, aynı seni içiyorum kardeşim, tamam mı? Oldu mu? Doğru oldu mu? Rahatladınız mı kardeşim?
Yani doğruyu diyorsun sen onlar dediklerini destekliyorsun yine yok. Ne öyle geliyorlar ne böyle geliyorlar.
Vallahi ya ne öyle geliyorlar ne böyle geliyorlar, yeter ya. Vallahi billahi ya. Ya birazcık ya ya biraz yaradanınızdan utanın be kardeşim ya. Yara Allah sizi yaratmış yaratmış. Biraz Allah'tan utanın be kardeşim. Öbür dünyaya gittiğiniz zaman hadi benim yüzüme bakmayın. Allah'ın yüzüne nasıl bakacaksınız ya? Yemin ederim var ya, yazıklar olsun yemin ederim ya. Bu kadar mı namusumuzu şerefimizi şaşırdık ya?
Evet, biraz.
Yazıklar olsun vallahi ya. Yazıklar olsun ya. Ama bir şey olmaz. Ben hepinize gülüyorum, eğleniyorum yani.
<laughs> Yani diyor ki yarın bahane buluruz. Biz bugün bahane mi bulduk?
Kardeşim biz bahane bulmadık ki. Bugün gittik gittik. Bugün gittik. Bahane yok. Gittik yani.
Yani programı beyninle izlemediğini kanaat kanıtladın yani.
TikTok'ta kazandıklarımla ne yapıyorum biliyor musun? Senin anladın sen, tamam. Seninkilerle muhabbet ediyorum. <laughs> Tövbe estağfurullah tövbe ya. Kardeşim TikTok'taki kazandığım sonra zaman onu alıyorum. Eşimin bir şeye ihtiyacı varsa onu alıyorum. Allah yukarıda. Benim bir şeye ihtiyacım varsa binde bir alıyorum ama genellikle eşimin ihtiyacını alıyorum. Çünkü niye? Ben çocuğum, ben eşim ve çocuğum için bu yayındayım. Ve ben bu yayını açıyorsam gerçekten de başımı sokacak bir ev yapmaya çalışıyorum. Ve e, eşimle çocuğumu gerçekten de güzel bir hayat ve e, sadece başımızı sokacak bir evde yaşatmaya çalışıyorum. Başka bir e, giderim yok yani. Çünkü harcayacak bir şeyim yok. Çünkü e, para verecek bir şeyim yok yani.
Tamam var.
Gidecek masrafım yok yani benim.
Ya, Oğuzhan teşekkür ederiz.
Bir tek ailem var. İşte eşim ve çocuğum. O yüzden kimseden bir şey istemiyorum. Yalancı dedikleri için. Yalancı demeseler, beni doğru bilseler ben belki yardımda bile talep bulunabilirim. Yani derim ki kardeşim hani zor bir durumdayım. Zaten bana inanıyorsunuz. Bana inandığınız için Allah razı olsun ama gerçekten de zor bir durumdayım. Bana hani yardımcı olacak bir abiler, ablalar, kardeşler, dostlar var mı? Bunu demeyi isterdim ama işte bana böyle terbiyesizlik, saygısızlık yaptığınız için demiyorum abi. Desem bile bir fayda değişmiyor. Desem bile bir fayda değişmiyor. Desem bile bir fayda değişmiyor. Desem bile bir fayda değişmiyor.
Desem bile bir fayda değil. Desem bile bir fayda değil. İşe, evden işe, işten eve geldiğim zaman elimle poşetlerle dolu olmayı, işte canım al bunları demeyi, beraber dolaba malzemeleri yerleştirip ya canım canım bir şey çekiyor mu demeyi, sonra al bu parayı cebine koy kendine bir şey al demeyi ben çok isterim. Ben sizden daha çok isterim ama işte hayat herkese istediğiniz gibi adil davranmıyor. Herkese aynı davranmıyor. Bazen oluyor işte.
İşte düşüyorlar ya, düşmez kalkmaz bir Allah.
Aynen. Düşmez kalkmaz bir Allah. Biz Rabbimize sığınalım. Boşver. Arkadaşlar hayalleri de yorulur bir gün insanın, biliyor musunuz? Deniz o Deniz o o çocuğu yazmışsın ya. O çocuğu yazmışsın ya Deniz. Bunu unutma. Babana saygılı ol. Tamam mı? Babana saygılı ol. Ben ben annenle çok güzel ilgilendim oğlum. Sen ne biçim konuşuyorsun? Tövbe estağfurullah. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Osman Uyanık teşekkürler Can.
Gerçekten ben üniversite mezunuyum.
Ya bir şey bu bir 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 orayıncı diyorlar, bir orayıncı diyorlar, bir içkici diyorlar, bir kumarcı diyorlar, bir e, restoracı diyorlar.
Diplomaları ben yaptırdım. Her şeyi söylüyorlar.
Her şeyi söylüyor. Kardeşim ben bu kadar her şeyi nasıl içeceğim ben anlamadım ya. <laughs> Vallahi bir şey söyleyeyim bari kabulleneyim yani. O on tane şey sayıyorsunuz. Nasıl kabulleneyim? İnsanlar inanmayacak size.
Yani konuşmak için konuşuyorsun.
Yani insanlar sizin yalancı ol- olduğunuzu düşünecek. Anlatabildim mi? Hani tek bir şey söyleyin kabullenim ki doğru olsun. Yani yalandan bir şey söyleyin kabullenim doğru olsun. on tane şey kabulleniyorsunuz. Yani insanlar da görüyor ben on tane şeyi nasıl içeyim? İnsanlar inanmaz ki size. Hani tek bir tane şey söyleyin. Orayıncı mı? Esrarcı mı? E, içkici mi? Hırsız mı? Gaspçı mı? Ne? Onu söyleyin. Ona göre ben de bir şey kabul edeyim ki doğru olsun. Yalancı duruma düşmeyin siz.
Şey, iftira atıyorlar. İftira atan da iftirayı olan.
Ya boş ver iftira deme. Ben onları kabul edeyim. Onlar yalancı durumuna düşmesin aşkım. Boş ver onları.
Boş yapmalar diyorsun ya teneke, sen de o zaman bak kapı orada, yol al git hadi.
Her gün gönderiyor.
Bu kadından da her gün gönderiyoruz ha. Telefonu hareket ettirmiyoruz ki. Durduğu yerde duruyor bile.
Aynen.
Hayır gittik şeye. E, sağlık ocağına gittik. Durduğu yerde duruyor bile.
Aynen.
Hayır gittik şeye. E, sağlık ocağına gittik. Kan ma- Durduğu yerde duruyor bile.
Aynen.
Hayır gittik şeye. E, sağlık ocağına gittik. Kan muhabbetlerini hallettik. İnşallah nikah gününü al. Oh sen utandın. Sen utandın he?
Bence çok tatlı konuşuyorsun.
Uh he? Aşkım. Ne oldu? Ben konuşmuyorum, benim dişim ağrıyor. Çekirdeği buraya yiyorum.
Aşkım meyve suyu içer misin? Meyve suyu alacağım da.
Aynen ver aşkım içerim. Red Bull.
Da.
Aynen ver aşkım içerim. Red Bull, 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 Red Bull.
Da.
Aynen ver aşkım içerim.
Da.
Aynen ver aşkım içerim.
Biraz içimiz ferah.
Yani tamam sen kardeşim yani. Yani neyse boş ver bir şey.